Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 11. Sınıf soru bankamızın 122 ve 123. sayfalarında bulunan fonksiyonların uygulamaları ünite testi 8'e çözeceğiz. 1. 2. 3. ve 4. soruları aşağıdaki fx fonksiyonuna göre cevaplandırmamız istenmiş. Birinci soruda fx fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralığın aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyonun artan olduğu yerler x değerleri büyürken buna karşılık gelen fx değerlerinin büyüdüğü yerlerdir. Bakın bu fonksiyon x eşittir eksi 3 değeri için artan bir fonksiyon, eksi 3 değerinden itibaren artan bir fonksiyondur. X eşittir 4 değerine kadar da artmaya devam etmiş. Öyleyse bu fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık eksi 3 artı 4 değerleri olacak. Eksi 3 ile artı 4 değerleri aralığında artan bir fonksiyon. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmalı. İkinci soruda verilen fx fonksiyonunun eksi 5 9 kapalı aralığında alabileceği minimum değerin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar eksi 5'ten artı 9'a kadar baktığımızda fonksiyonun alabildiği en küçük değer x eşittir eksi 3'e karşılık fx eşittir eksi 2 değeridir. Değer dediği için y eksenindeki karşılığı bulmamız gerekir. Bu da eksi 2 olduğuna göre aradığımız cevap D şıkkı. Üçüncü soruda fx fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu fonksiyonumuz x eşittir eksi sonsuzdan x eşittir eksi 3 değerine kadar bakın azalarak devam etmekte. Daha sonra eksi 3 noktasından başlayarak artışa geçmiş ve x eşittir 4 değerine kadar artmış. X eşittir 4 değeri itibariyle de tekrar azalışa geçmiş. Yani bu fonksiyon eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar ayrıca 4'ten de sonsuza kadar azalan bir fonksiyondur. O halde bu fonksiyon tüm reel sayılar boyunca yalnızca eksi 3 ile artı 4 aralığı içerisinde azalanlığı sergilememiş. O zaman bu fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralık r fark eksi 3,4 değerleridir. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. Dördüncü soruda verilen fonksiyonun eksi 5 9 kapalı aralığında maksimum değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu aralıkta fonksiyonumuz eksi 5'ten artı 9'a kadar bakın şöyle gelmiş ve maksimum değerini gördüğümüz gibi x eşittir 4 karşılığında y eşittir 6 değerinde almış. Yine değer ifadesini kullandığı için y eksenindeki karşılıktan söz etmemiz gerekir. Bu da fx eşittir 6 değeri olacak. Cevap C şıkkı olmalı. Beşinci soruda a ve c birer gerçek sayı olmak üzere fx eşittir ax kare artı c fonksiyonunun grafiği için yukarıdakilerden hangileri daima doğrudur?
Arkadaşlar birinci öncülümüzde grafik y eksenine göre simetriktir. Bakın çift fonksiyonlar y eksenine göre simetrikti. Polinom tipli fonksiyonlarda çift dereceli fonksiyonlar x'lerin derecelerinin çift sayı olduğu fonksiyonlardı. O halde ax kare artı c çarpı x üzeri 0 gibi çift dereceli terimlerden oluştuğu için bu fonksiyon bir çift fonksiyondur. Dolayısıyla y eksenine göre simetriktir. Bunu arkadaşlar x'in katsayısının x üzeri 1'in katsayısının 0 olmasından da anlayabiliriz. Çünkü x üzeri 1'in katsayısı 0 olduğunda bu parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olacak. Y ekseni üzerinde olan bu parabol de y eksenine göre simetrik bir paraboldür. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakalım. Parabol x eksenini kesmez. Böyle bir kesinlikten söz edemeyiz. Çünkü parabolün x eksenini kesip kesmemesini y yerine 0 vererek anlayabiliriz. Ax kare artı c eşittir 0 olmasını sağlayan uygun bir c veya a değerleri bulunabilir. Bu şartlar altında bu parabol x eksenini kesebilir. Bu nedenle ikinci seçenek kesin doğru diyemeyiz. Üçüncü öncülümüzde fx eşittir ax kare parabolünün tepe noktası mutlak değer c birim y ekseni yönünde ötelenmiştir. Arkadaşlar ax kare parabolleri orijinden geçen parabollerdir. Yönü eğer a pozitifse yukarıdır, a negatifse aşağıdır. Bu orijinden geçen parabole c birim kadarlık bir ekleme yaptığımız zaman bu eklediğimiz c eğer pozitifse parabol yukarı yönlü olarak c birim ötelenir. Negatifse aşağı c birim kadar ötelenmiş olacak. Dolayısıyla mutlak değer c birim kadar y ekseni yönünde ötelenmiştir. Bu bilgi de doğru. Öyleyse 1 ve 3 doğru cevap E şıkkı. Altıncı soruda A ve R birer gerçek sayı olmak üzere fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi fonksiyonunun grafiği için yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde fx eşittir ax kare fonksiyonunun grafiğinin mutlak değer r birim x ekseni yönünde ötelenmişidir. Arkadaşlar bu parabolümüzün a çarpı x eksi r'nin karesi parabolümüzün tepe noktasının r virgül 0 parabolü olduğunu söyleyebiliriz. R virgül 0. Şimdi bu parabol ax kare parabolünün grafiğinin mutlak değer r kadar x ekseni yönünde ötelenmişidir. Şimdi ax kare parabolleri tepe noktası 0'a 0 olan parabollerdir. Öyleyse bu parabolü ax kare tipindeki orijinden geçen parabolleri r birim kadar x ekseninde ötelediğimiz zaman tepe noktası r virgül 0 olan paraboller elde edilir. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Parabol x eksenine teğettir. Evet, zaten ordinatı 0 çıktığına göre tepe noktası da tam olarak x ekseninin üzerinde. O zaman bu parabol x eksenine teğettir. Bilgisi doğru olacak.
Üçüncü öncülümüzde parabol y eksenini kesmez demiş. Parabolün y eksenini kesip kesmediğine x yerine 0 yazarak karar veriyoruz. Bakın bu parabolde x gördüğümüz yere 0 değerini yazarsak 0 eksi r'nin karesi çarpı a. Burada r gibi bir değer gelecek. Karesini alınca r kare çarpı a'dan da a çarpı r kare gibi bir noktada bu parabol y eksenini keser. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 D şıkkı. 7. soruda fx eşittir x kare eksi x artı 9 parabolünün orijinden geçen teğetlerinden birinin denklemi hangisi olabilir? Arkadaşlar bu parabolümüz şöyle bir parabol olsun. Biz bu parabole orijinden geçen bir teğet çizmeye çalışıyoruz. Tabii bir buradan bir de diğer taraftan teğet çizebiliriz. Şimdi orijinden geçen doğru denklemleri y eşittir mx kalıbındaki denklemlerdir. Bu parabole teğet olacağına göre bunların ortak çözümünün diskriminantı 0 olmalı. Öyleyse x kare eksi x artı 9 parabolünü mx doğrusuna eşitliyorum. Bunların ortak çözümünün diskriminantını da 0'a eşitleyerek bu m değerini buradan bulabiliriz. X kare eksi x eksi mx, bunu eksi parantezinde m artı 1 x biçiminde yazabiliriz. Artı 9 eşittir 0. Ve diskriminantına bakalım. B kare eksi 4ac. Bunun 0 olması lazım. Buradan bir 36 geliyor. Eşitliğin sağ tarafına atalım. M artı 1'in karesi eşittir 36. Buradan m artı 1 eşittir 6 veya m artı 1 eşittir eksi 6. Dolayısıyla da m eşittir 5 veya m eşittir eksi 7 olacak. Şimdi bizden bu doğru denklemlerinden birisini istemişti. M yerine 5 yazarsak y eşittir 5x doğrusu olabilir. Veya eksi 7 yazarsak eksi 7x doğrusu olabilir. Şıklarda y eşittir eksi 7x'i görüyoruz. Öyleyse cevap C şıkkı olacak. 8. soruda yukarıda grafiği verilen fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar parabolümüz x eksenini eksi 3'te ve artı 5'te kestiğine göre bu parabolün x artı 3 ve x eksi 5 biçiminde çarpanları olmak zorunda. Bunun baş katsayısına a diyelim. O halde fx eşittir a çarpı x artı 3 çarpı x eksi 5 biçiminde yazılabilir. Parabol aynı zamanda y eksenini 30'da kesmiş. X'e 0, y'ye 30 yazarak, fx'e 30 yazarak bu denklemi sağlatıp a değerini bulabiliriz. 30 eşittir a çarpı 0 artı 3, 3, 0 eksi 5, eksi 5. Bu işlemi yapacak olursak a değeri bakın buradan eksi 2 bulunur. A'yı getirelim yerine yazalım ve fonksiyonumuzu elde edelim. Fx eşittir x çarpı x'ten x kare, baş katsayı eksi 2 olacaktı. Buradan eksi 2x kare olacak. Toparlayalım. Şuradan eksi 5x artı 3x'ten eksi 2x, eksi 2 ile çarptığımızda artı 4x. Son olarak 3 ile eksi 5'in çarpımından eksi 15, bir de eksi 2 ile çarparsak artı 30 olacak. Eksi 2x kare artı 4x artı 30, cevap B şıkkı.
9. soruda bir dikdörtgenin alanı 48 birim kare, çevresi 28 birimdir. Buna göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar dikdörtgenin çevresi 28 olduğuna göre bir kısa bir uzun kenarının toplamı 14 birimdir. Kısa kenarına A birim dersem uzun kenarına 14 eksi A diyebilirim. Aynı zamanda bunun alanının 48 olduğunu söylemiş. Bu fonksiyonu biz A'ya bağlı olarak yazacak olursak alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımından A çarpı 14 eksi A, bunun da 48 olduğunu soru bize söylemiş. Açalım şimdi bu denklemi. Eksi A kare artı 14A eşittir 48. Bunun hepsini eşitliğin sağında toplayacak olursak A kare eksi 14A artı 48 eşittir 0. Çarpanlara ayıralım. A'ya A. Şu 48 ifadesini 6 kere 8 eksi 6'ya eksi 8 açarsak toplamları eksi 14A'yı verdiğinden buradan A değeri 6 olabilir veya A eşittir 8 olabilir. Soru bizden dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunu istemiş. Bakın A yerine 6 dersek eğer dikdörtgenin bir kenarı kısa kenarı 6, uzun kenarı 8 olur. Diğer türlü A'nın yerine 8 yazarsak kez kısa kenar 8, uzun kenar 6 gibi saçma bir durum oluşacağı için 8 değerini iptal ediyorum. Dolayısıyla dikdörtgenin kısa kenarı 6 olacak. Cevap C şıkkı. 10. soruda yukarıda verilen ax kare, bx kare ve cx kare parabollerinin grafiği ile ilgili öncüllerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar parabollerde kollar yukarı yönlüyse x karenin katsayısı pozitifti, aşağı yönlüyse x karenin katsayısı negatifti. Ayrıca x karenin katsayısının mutlak değeri büyüdükçe kollar y eksenine yaklaşır, küçüldükçe y ekseninden uzaklaşırdı. Öyleyse burada a ve b'nin pozitif olduklarını biliyorum. A, y eksenine daha yakın olduğu için mutlak değerce b'den ve hatta c'den daha büyük diyebiliriz. Zaten pozitif sayı olduklarından A sayısı B sayısından büyük, C de negatif olduğundan bu da C'den büyük olacak. Diğer taraftan mutlak değerce de bakalım. Kıyaslaması kolay olması bakımından sayı vermeyi tercih edebilirsiniz. Mesela C'nin eksi 1 olduğunu düşünürsek B, y eksenine C'ye göre daha yakın olduğundan mutlak değeri daha büyük bir sayı olmalı. Öyleyse B'nin yerine artı 2 gibi bir sayı verebilirsiniz. A, B'den de yakın olduğuna göre A'ya da 3 gibi bir sayı verebiliriz. B ve A'nın da pozitif olduğunu, C'nin negatif olduğunu biliyoruz. Şimdi bu durumda A B'den, B de C'den büyük olur. Kesinlikle doğru. İkinci öncülümüzde A pozitif olduğu için tek kuvveti de yine pozitif. B'nin karesi, B ne olursa olsun karesi her halükarda pozitif.
C negatif bir sayıydı. 5. kuvveti negatif, artı artı eksinin çarpımı negatif olduğu için ikinci öncülümüzde doğru olacak. Üçüncü öncülde A'dan C çıkarsa arkadaşlar A pozitif, C negatif. Negatif eksiyle çarparsak pozitif. Öyleyse A eksi C kesinlikle pozitif olduğu için mutlak değer dışına olduğu gibi yazılmalı A eksi C. C'den B'yi çıkardığımızda C negatifti, B pozitifti. Negatiften pozitif çıkarsa kesinlikle negatif kalır. Öyleyse bu C eksi B'yi biz eksiyle çarpmak zorundayız. Ancak bir daha işlemin önünde eksiyle çarpıldığı için sonuç C eksi B olacak. Bu işlemin sonucunun B eksi A'ya eşit olduğunu söylemiş. C'ler giderse bakın sol tarafta A eksi B gelir. Oysa ki sağ tarafta B eksi A vermiş. Bu doğru değil. Üçüncü öncülümüz yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.